YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Şimdi sizlere on bir Eylül, on bir on beş Eylül haftasında takibimde olacak üç hisseden bahsedeceğim. E, hisselere geçmeden önce e, borsa ile ilgili, borsa endeksi ile ilgili, BIST ile ilgili genel bir yorum yaptıktan sonra e, üç adet hissenin e, teknik görünümüne bakacağız arkadaşlar. Öncelikle e, sekiz Eylül Cuma günü, e, yani dün seans kapandıktan sonra e, Fitch e, Rating kuruluşu bildiğiniz gibi Türkiye'nin kredi notu görünümünü yükseltti arkadaşlar. E, Türkiye'nin kredi notunu B olarak teyit ederken not görünümünü iki yıl bir iki yıllık aradan sonra negatif negatiften durağana çıkardı. E, bunun da önümüzdeki e, pazartesi borsamıza pozitif yansıyacağını düşünüyorum. Fakat bundan sonraki aşamada yükselişlerin e, satış fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, şimdi öncelikle endeksin e, BIST e, endeksin görünümüne bakalım. sekiz bin üç yüz yirmi beş kapanışı oldu. Daha önce de bahsettiğimiz gibi kanalın direnci sekiz bin yedi yüz doksan beşte. E, bu bölgeye doğru bir hareketinin devam ettireceğini düşünüyorum e, borsa endeksinin, BIST'in. Şimdi bunları söyledikten sonra e, arkadaşlar pazartesiden itibaren başlayan on bir on beş Eylül haftasında e, takibimde olacak üç hisseye geçeceğim. E, fakat e, bunlardan da önce şimdi Cuma günü e, yabancı kurumlardan Bankof'un alım yaptığı altı hisseyi e, size e, altı hisseden size bahsedeceğim. Zaten benim e, takibimde olacak üç hisseden birisi de bu altı hissenin içerisinde yer almakta. E, Bankof'un e, sekiz Eylül Cuma gününün e, yapmış olduğu, gördüğünüz gibi net alıcılarda birinci sırada Bankof, ikinci Info, üçüncü sırada H S B C, dört Yatırım Finansman, beş Ziraat Yatırım bulunmakta ve e, en fazla alımı da Bankof yaptığı için arkadaşlar e, alım yaptığı altı tane hisseden bahsedip e, zaten analiz yapacağım hisselerden birisi de bunların içinde. Sahol, e, Koç Holding, Turkcell, Şok Marketler, Ereğli olmak üzere e, pardon altı dedim, beş hisse. E, diğerleri parça parça tabii, sadece bunlardan ibaret değil alım yaptıkları. Fakat kayda değer hacimde olanlar e, ilk beş bunlar. Sahol, Koç Holding, Turkcell, Şok Marketler ve Ereğli Demir Çelik arkadaşlar. Bu e, Kayda değer hacim yapan hisseler bunlar Bankof'un sekiz Eylül Cuma günü alım yaptığı hisseler bunlar arkadaşlar. Şimdi endeksin genel görünümünü de dediğimiz gibi sekiz bin yedi yüz doksan beş kanal direncine doğru hareketini bu not yükselişiyle de birlikte devam ettireceğini düşünüyorum. Şimdi birinci hissemiz deminki az önce Bankof'un alım yaptığı listede de yer alan Turkcell arkadaşlar. Daha önce de hatırlarsanız on bir tane yatırımlık hisseden bahsetmiştim. Bunların içinde de yer alan hisselerden birisi Turkcell. Turkcell elli sekiz doksan beş yatay negatif bir kapanış sıfır nokta sıfır sekiz, yani eksi sayılmaz hatta. E, yatay bir kapanış yapmış e, Cuma günü Turkcell. Şimdi Turkcell'le ilgili beklentim nedir bu hafta için? Öncelikle altmış dört altmış beş bölgesine, şimdi şuradan kontrol edersek arkadaşlar ilk hedefimiz e, burada da gördüğümüz gibi al konumunu koruduğunu ve altmış beş bölgesine diyelim e, hareketini devam ettirmesini, bu bölgenin yatay bakınız oldukça uzunca bir süredir e, Ağustos'un yirmisinden beri e, bu periyotta devam ettiğini görüyoruz yatayda. E, bu yatay periyottan çıkarak altmış beş bölgesine, daha sonra da e, yetmiş bir bölgesi var bundan önce. E, daha sonraki hedefi de doksan, yetmiş sekiz olacak arkadaşlar. Öncelikle altmış beş ve yetmiş bir bölgesine doğru. E, şimdi buradan e, bunu da görebiliriz. Bakın yetmiş bir seksen e, daha sonraki hedefi. Öncelikle altmış beş diyelim, altmış dört altmış beş e, ve yetmiş bir seksen e, sıralı hedefleri Turkcell'in on bir on beş Eylül haftasında arkadaşlar. Şimdi Turkcell'in buradan burada henüz kesişme olmadığını e, göreceğiz şimdi. Uyumsuzluk durumu var mı diye bakacağım. Ama bakınız e, tam e, öpüşmüş fakat kesişme yukarıya doğru olmamış. Negatif uyumsuzluk sonrası, sonrası altmış iki altmış üç liralardan e, aşağı gelmişti Turkcell elli beş liralara kadar. Şimdi tekrar bakınız o e, yatay periyottan çıkmaya hazırlandığını düşünüyorum. Bu kesişme sonrasında da pazartesi itibaren pazartesi itibariyle bu kesişmenin meydana geleceğini ve öncelikle altmış beş daha sonra da yetmiş bir lira bölgesine doğru hareket başlatacağını düşünüyorum. E, Turkcell burada da Al sinyalini henüz vermiş olmadığını e, bakınız burada kesişme olmamış. Henüz al konumuna geçmedi ama pazartesi itibariyle ben geçeceğini e, düşünüyorum. Birinci hissemiz Turkcell'de. İkinci hissemiz arkadaşlar e, on dört yetmiş bir kapanışıyla artı üçlük bir pozitif kapanış yapmıştı. Doğan Holding. Doğan Şirketler Grubu, Dohol kısaca. E, hedefi ilk hedef on beş seksen kanalın üst e, direnci on beş seksen hedef. E, şimdi Dohol'e bakın arkadaşlar. Buradan kontrol edelim. Yanlış yazdık sanırım. Evet. Bakınız kesişmenin meydana geldiğini burada net olarak e, görebiliyoruz. E, negatif uyumsuzluk on beş üzerinden on beş kırklardayken negatif uyumsuzluk sonucu on iki seksen bölgesine doğru gerileme yapmıştı. Şimdi toparlayıp al konumuna geçti Dohol. Ee, özellikle cuma günkü seansta güzel bir artı üçlük kapanış yaptı. Ee, bunu devam ettirerek e, ilk olarak on beş seksen, şimdi Dohol'ü e, buradan da gözden geçirelim arkadaşlar. Bakınız e, al sinyalini görüyoruz burada Dohol'de. E, bu bölgeye doğru. Daha sonra da on sekiz bölgesine hareket et-, edecek arkadaşlar. E, öncelikle on beş seksen, e, daha sonra da on sekiz otuz beş, on sekiz otuzlar diyelim, on sekiz yirmi beş, on sekiz otuz bölgesi. E, Dohol'ün sıralı hedefleri neymiş? on beş seksen ve on sekiz otuz otuz beş bölgesine hareket etmesini bekliyorum. E, on bir on beş Eylül haftasında e, Doğan Holding'in arkadaşlar, Dohol'ün. E, ve bakınız şimdi Dohol'ü buradan kontrol edelim. Bakalım al sinyali vermiş mi? Kesişme, bakınız kesişmeyi görüyoruz. Stoch, e, R S I'da da kesişmenin meydana geldiğini, burada da al sinyalini yaktığını görüyoruz. E, Süper Trend'de de e, yukarıdayız. Al bölgesindeyiz. Yeşil bölgedeyiz yani. E, bunlardan yana bir sıkıntı görünmüyor. E, sıralı hedeflerimiz on beş seksen ve on sekiz otuz arkadaşlar Dohol için. Ve geldik on bire on beş Eylül haftasındaki son hissemize. E, bu da A S G Y O arkadaşlar. Bakınız burada güzel bir flama oluşumu var. E, bunu çizimini yaptığımızda da yirmi dokuz seksenler e, hedef olarak görünmekte. Çok güzel bir grafik oluşmuş. E, şimdi buradan A S G Y O'nun pardon Uyumsuzluk durumuna e, olup olmadığına bakıyoruz. Burada bir sıkıntı yok. Bakınız flama görünümü burada çok daha net görünüyor. Ee, yukarıya doğru hareketini devam ettireceğini düşünüyorum ben A S G Y O'nun. Şimdi buradan bakınız al sinyali ve göstergelerin tam dipte olduğunu e, ve güzel bir konumda olduğunu söylüyorum. E, yirmi dokuz seksen bölgesi e, zaten zirveydi. Orayı da geçtikten sonra otuz bir yetmiş dört arkadaşlar. Sıralı hedeflerimiz e, A S G Y O için e, otuz bir yetmiş dört, yirmi dokuz seksen ve otuz bir yetmiş dört e, sıralı hedefleri A S G Y O için e, önümüzdeki hafta arkadaşlar. Kısaca şimdi endekse geri dönersek sekiz bin yedi yüz doksan beş hedefiyle takip ediyoruz. Fakat yükselişlerde e, hisse oranını sürekli düşürmek gerektiğini ve e, hissede kalmamız durumunda da stoplu hareket etmenin gerektiğini düşünüyorum. Riskin her geçen gün arttığını düşünüyorum. E, önümüzdeki hafta ve sonraki haftalarda e, düzeltmenin gelebileceğini e, tekrar hatırlatmak istiyorum. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup takip etmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.